Mesela kira fiyatlarıyla ilgili bir istismar söz konusu.
Ha.
Özellikle mevcut olan kiracısını çıkarıp, yani oradan çok büyük bir e, şikayet geliyor. Şikayet çıkarıp, e, mesela deprem bölgelerinde de vardı. Ben her tarafa alarma verdim. Yani yüz on ikiyi arayın, CİMER'i arayın, kaymakamlıklara gidin, hatta karakollara gidin. Biz üstüne gideceğiz arkadaşlar. Çünkü üç bin liradan, iki bin liradan on bin liraya çıkarmış deprem bölgelerinde.
Soğan Evet. çıkıyor mu karşınıza sahada?
Hiç çıkmadı şu ana kadar. Ben pazarda gezdim. Yani inanın, yani Zeytinburnu'nun pazarı dahil bütün pazarları baştan aşağıya dolaştım. Yani İçişleri Bakanıyım diye yani e, ya hayır bir yere gitmeyeceğim anlamında değil.
Biz de soğan yiyoruz diyorsun. Tabii.
Gezdiğim yerleri söylüyorum. Çarşı pazar geziyorum, esnaf geziyorum. Her tarafa gidiyorum. Ve benim için de e, zaten ayrı bir e, deneyim oluyor.
Şarj oluyorsunuz ha.
Yani şu normal e, iş yaptığım zamanlarda bu alanlara gidebildiğim var, gidemediğim var. Ama bu gözle her şeye tekrar bir update ediyorsunuz, bir yeniliyorsunuz her şeyinizi.
Doğru.
Yani e, çarşıyı yeniliyorsunuz, pazarı yeniliyorsunuz, yeni sistemleri yeniliyorsunuz. Neler olmuş bir bakıyorsunuz.
Güncelleme oluyor yani her konuda.
Yani e, e, affedersiniz yani e, depremden, selden, afetten, yangından, terörle mücadeleden, göçle mücadeleden etrafımıza bakabilecek halimiz kalmıyor bazen.
Evet.
Dolayısıyla bu yeniden buluşma gibi oluyor.
Ki çok meselelerin içerisinde olmama rağmen, yani e, atıyorum bir yerde bomba patlamışsa, çarşıda patlamışsa o çarşıya da gidiyorum.
Gündelik hayata dönüyor.
Oradaki insanlarla beraber olmama rağmen elbette ki bütün bunların e, yeni baştan benim açımdan, kendi gözlemlerim açısından söylüyorum, update edilmesi gittim.
Allah korusun.
E, bütün birçok vatandaşla gördüm. Ya hep mi bunların hepsi AK Partili veya Cumhur İttifakı'na mensup canım?
Mümkün değil.
O pazara gelenlerin böyle bir şey, böyle bir şey söz konusu değil.
Yok.
Ama böyle bir şey duymadım. Bir tane veya iki tane, ondan sonra artık sizin zamanınız da geldi, siz gideceksiniz dedim. Ben dedim ki ya biz gideceğiz de kimi getireceksiniz dedim.
<laughs>
Madem biz gideceğiz, siz kimi getireceksiniz, siz onu söyleyin.
Güzel bir soru. Aynen öyle.